Sakarya ve Kocaeli'nin su ihtiyacının büyük bölümünü karşılayan Sapanca Gölü'nde su kotu tarihinin en düşük seviyesi olan 28,54 metreye kadar geriledi. Marmara bölgesinin en önemli su kaynaklarından biri olan ve adını Sakarya'nın Sapanca ilçesinden alan göl, Arifiye ilçesinden başlayarak Kocaeli'nin Kartepe ilçesine kadar uzanıyor. Yüz ölçümü 47 kilometre kare, en derin yeri ise 61 metre olan göl tam kapasiteye ulaştığında fazla suyunu Sakarya Nehri'ne boşaltıyor. En son 2014 yılında kuraklığın etkisiyle 29,64 metreye kadar inen göldeki su seviyesi yıllar içinde etkili olan yağışlarla eski düzeyine gelmişti. Yağışların ardından toparlanan göl son zamanlarda kuraklık nedeniyle yeniden düşüş eğilimine girdi. Su kotu 15 Aralık itibarıyla 28,54 metre olarak kayıtlara geçti. Sapanca Gölü'nün en düşük seviyesine gerilemesiyle birlikte kıyı kesimleri yaklaşık 50 metreye kadar çekildi. Göldeki kayıklar karaya oturdu. İskele bulunan alanlar susuz kaldı. Sapanca Gölü'nün aynı açıdan çekilen eski ve yeni fotoğrafları su kaybının boyutunu gözler önüne serdi.